Gün geçtikçe gelişen teknolojiyle ve artan video sayıları ile yeni bir çağa girdik. Yapay zeka çağı. Yapay zekanın sunduğu imkanlarla, avantajlarla video oluşturmak, kurgulamak, düzenleyip seslendirmek çok pratikleşti. İşte yapay zekanın sunduğu birkaç avantaj. Metinden video oluşturma. Text to video. Yazdığınız bir senaryo veya fikri yapay zeka kullanarak görsel, ses ve animasyonlarla birleştirip videoya dönüştürür. Görüntüden video oluşturma. Image to video. Statik bir görseli canlandırarak veya hareket ekleyerek dinamik bir video klibe çevirir. Video düzenleme ve geliştirme. Mevcut videolarınıza otomatik altyazı ekleme, arka planı kaldırma, seslendirme oluşturma veya istenmeyen kısımları metin üzerinden kesme gibi özellikler sunar. A I avatarlar ve konuşmacılar. Videonuzda profesyonel görünümlü sanal bir konuşmacı, avatar kullanmanıza olanak tanır. Bu araçlardan hangisinin size en uygun olduğunu, ne tür videolar oluşturmak istediğinize, pazarlama, eğitim, sosyal medya ve benzeri ve bütçenize göre belirleyebilirsiniz. Birçoğunun deneme sürümü veya ücretsiz planı mevcuttur. İşte en popüler ve öne çıkan bazı yapay zeka destekli video oluşturma araçları. Runway metin veya görselden video oluşturma Gen iki. Video düzenleme, gelişmiş yapay zeka özellikleri, arka plan kaldırma, hareket takibi. Kullanım alanı, sinematik sahneler, sanatsal videolar, profesyonel düzenlemeler. Pictory uzun içerikleri, vlog yazıları, senaryolar, kısa özet videolara dönüştürme. Otomatik seslendirme ve altyazı ekleme. Kullanım alanı pazarlama, sosyal medya, eğitim ve blog içeriği videoları. Synthesia, yapay zeka avatarları ve seslendirmeleri kullanarak videolar oluşturma. Çoklu dil desteği. Kullanım alanı: kurumsal eğitimler, ürün demoları, küresel pazarlama videoları. Adobe Firefly metin istemlerinden veya görüntülerden yüksek kaliteli videolar oluşturma, metinden video ve görüntüden video, kullanım alanları, yaratıcı projeler, sinematik sahneler, B-roll içerikleri. V E E D nokta I O metin komutlarından profesyonel yapay zeka videoları oluşturma, çekimler, seslendirmeler, altyazılarla kullanım alanları, hızlı içerik üretimi, sosyal medya klipleri, uzun videoları kısa kliplere dönüştürme.